Merhaba. Hipnozla hayatının dilediğin alanında kalıcı değişiklik yapabilirsin. Hipnozla yaratmak istediğin değişikliğin kalıcı olması için yirmi bir gün boyunca aynı seansı dinlemeni öneririm. Konsantrasyon gerektiren herhangi bir şeyle uğraşırken ve araba kullanırken veya epilepsi rahatsızlığın varsa bu ses kaydını dinleme. Bu seansı bir çift kulaklıkla dinlemende fayda var. Tamamen gevşeyip rahatlamaya başlamadan önce rahat bir oturuşa veya yatma pozisyonuna gel. Herhangi bir yer olabilir. Nerede en fazla faydayı göreceğini düşünüyorsan orası senin için en uygun yer. Şimdi derin bir nefes al ve yavaşça nefesi bırak. Verdiğin nefeste bedenindeki tüm kaslar gevşesin. Bunun için bedenini hareket ettirmen gerekiyorsa ya da seni her ne rahat ettirecekse, her ne gevşetecekse onu yap. Sadece göz kapaklarını kapat ve zihninin dilediği yere sürüklenmesine izin ver. Her şeyin farkında olabilir veya olmayabilirsin. Bilinçli zihnin uzaktayken bilinçaltı zihninle dinleyebilirsin. Bilinçli zihnin çok uzakta ve dinlemiyor olabilir. Bilinçli zihnin uzaklarda rahat ve huzurluyken bilinçaltı zihnin uyanık ve dinliyor. Huzur içinde rahatlayabilirsin. Çünkü bilinçaltı zihnin görevi devraldı ve bu olurken gözlerini kapatabilir ve bilinçaltının dinlemesine izin verebilirsin. Sadece gözlerini kapatabilir ve rahatlayabilirsin. Dinleyip dinlemediğini düşünmene bile gerek yok. Bilinçaltı zihnin bilir. Bilinçaltı zihnin bildiği için bilinçli zihninin bilmesine gerek yoktur ve uykuda kalabilir. Bilinçaltı zihnin tüm görevi üstlendiği için bilinçli zihninin aldırmasına gerek yoktur. Bilinçaltı zihninde, bilinçli zihninde olmayan çok fazla potansiyele sahipsin. Bilinçaltı zihninle olan her şeyi hatırlayabilirsin. Ancak bilinçli zihninle her şeyi hatırlayamazsın. Çok kolay unutabilirsin ve bazı şeyleri unutarak bazı şeyleri hatırlayabilirsin. Hatırlaman gerekeni hatırlamak ve unutabileceğin şeyleri unutmak. Hatırlamana gerek olmayan şeyleri unutman önemli değil.
Bilinçaltı zihnin bilmen gereken her şeyi hatırlar ve bilinçli zihnin uyurken ve unuturken bilinçaltının dinlemesine ve hatırlamasına izin verebilirsin. Gözlerini kapalı tut ve bilinçaltı zihninle dinle. Ve çok, çok dikkatli bir şekilde dinlediğinde, evet, bilinçaltı zihninle beni dinlemeye devam ederken bilinçli zihnin daha derin ve daha derin, daha derin ve daha derin uyuyabilir. Bilinçli zihnin derin uykuda kalırken bilinçaltın beni dinleyebilir. Şimdi bu rahatlamanın derinleşmesine izin vermeye devam etmeni istiyorum. Zihninin tüm endişeleri tamamen gidermesine izin verebilirsin. Ve bilmeni isterim ki her türlü gerilim, endişe, hepsi kaldırıldı ve kendini çok rahat ve sakin hissedeceksin. Rahatla dediğimi duyduğunda içinde tam bir huzur ve sakinlik oluyor. Sessizce dinlenirken rahat ve huzurlu. Yukarı baktığında gökyüzünü görebildiğini hayal etmeni istiyorum. Açık mavi bir gökyüzü. Sadece bir beyaz kabarık bulut var. Ve o beyaz kabarık buluta baktığında sana doğru inmeye başlıyor. Alçalıyor, alçalıyor, seni nazikçe sarıyor, derinleştiriyor. Ve bu kabarık bulut bedenine nazikçe masaj yapıyor. Yatıştırıcı, şifalı, kendini daha da iyi hissetmeni sağlıyor. Rahat, sakin hissediyorsun. Güvenli. Yatıştırıcı enerjinin hafifçe masaj yaptığını hissedebilirsin. Tüm bedenine, gözeneklerinin içindeki ve bedenindeki herhangi bir gerilimi hafifletiyor. Depresyonlar ya da endişeler. Parmaklarının ucunda ve ayak parmaklarında kötü duygular, herhangi bir olumsuzluk, hepsini temizliyor. Ve bu seni çok sakin hissettiriyor. Çok rahat, çok kaygısız.
Bu temizliğin ve huzurun tadını çıkarabilirsin. Saf temiz hava. Saf sağlıklı enerjiyle çevrili. Ve derin bir nefes alırken burun deliklerinden akan bu sağlıklı, yatıştırıcı enerjiyi hissedebilirsin. Boğazından aşağıya ve ciğerlerine kadar kan dolaşımına girdiğini hissedebilirsin. Ve vücudunun tüm bölgelerinde dolaştırabilirsin. Varlığını bu enerjiyle doldur. Yatıştırıcı, şifalı. Bu enerji tüm vücudundan akıyor. Tüm vücudunun saf, sağlıklı, yatıştırıcı enerjiyle karıncalandığını hissedebilirsin. Şimdi derin bir nefes al. Ve nefes verirken nihayet kalan tüm olumsuz duyguları serbest bırak. Şimdi çok iyi hissediyorsun. Kontrolde. Şimdi devam ederken çok rahat, rahatlatıcı, derine, daha derine. Bu seans, bilinçaltını metabolizmayı arttırmaya ve daha fazla kaloriyi güvenli bir şekilde yakmaya teşvik etmek için hazırlanmıştır. Bugünden itibaren daha fazla kaloriyi güvenli bir şekilde yakmak ve daha fazla enerjiye sahip olmak için metabolizmanı arttırmaya karar verdin. Bunu yapmak için bir adım at. Bilinçaltın, metabolizman da dahil olmak üzere bedensel işlevlerini kontrol eder. Hipnoz sayesinde bilincine artık metabolizmanı daha fazla kalori yakmak ve daha fazla canlılık yaşamak için en etkili, en sağlıklı seviyeye yükseltmeye başlaması için talimat veriyorsun. Şimdi tutarlı bir şekilde daha derin nefes almaya başlayacaksın. Nefes al ve nefes ver. Bugünden itibaren derin nefes alırken artan oksijen enerji seviyeni yükseltecek ve enerji seviyenle birlikte metabolizman da hızlanacak. Bedenini ve beynini şarj etmek için derin ve rahatlatıcı nefesler almanın ne kadar kolay olduğunu hatırlayacaksın. Bedenini günlük yaşamda daha fazla hareket ettirme dürtüsünü de fark edeceksin. Kendini, kaslarını ve eklemlerini her gün esnetiyorsun. Gittikçe daha fazla yürüdüğünü keşfediyorsun. Uzun yürüyüşlere çıkarak yürüyüş aktivitesinin tadını çıkarabiliyorsun. Bedeninin yapabileceklerinin sınırlarını bilsen de daha aktif olmanın yeni yollarını keşfediyorsun. Tüm bu aktiviteler metabolizmanın hızlanmasına yardımcı olacak. Otomatik olarak daha fazla kalori yakmak için. Şimdi büyük bir şöminede gece gündüz yanan bir ateşe baktığını hayal etmeni istiyorum. Ateş, kontrollü bir şekilde hızlandırmak ve yükseltmek istediğin metabolizmanı temsil ediyor. Bu yüzden daha büyük ve daha sıcak yanması için ateşe koymak için sadece en kaliteli ahşabı seçiyorsun. Hiçbir zaman ateşe çok fazla odun koymuyorsun. Çünkü bu ateşi boğabilir. Bunun yerine ateşin gelişebilmesi için doğru miktarda yakıt koyuyorsun. Ateşin yükselebilmesi için sadece birazcık daha odun ve ateşi körüklüyorsun. Ateş, yükseltmek istediğin metabolizmanı temsil ediyor. Odun, yiyeceği temsil ediyor. Ve körüklemen fiziksel aktivite seviyeni temsil ediyor. Metabolizman gece gündüz kalori ve yağ yakmak için çalışıyor. Ve metabolizmanı arttırmak ve daha fazla kalori yakmaya teşvik etmek için vücuduna dikkatlice aralıklı olarak beslemek için orta miktarlarda yüksek kaliteli yiyecekler seçiyorsun. Derin nefes alıyorsun ve kanını dolaştırmak ve vücudunu daha fazla oksijenle doldurmak için vücudunu hareket ettirmenin yollarını buluyorsun. Ve bu da daha fazla kalori yakman ve güvenli bir şekilde yükseltilmiş bir metabolizmaya sahip olmak için sana destek oluyor. Bilinçaltı zihnine yemek yediğin her sefer metabolizmanı güvenli bir şekilde yükseltmesini söylüyorsun. Yemek zamanlarında otururken arkandaki sandalyeyi hissetmen, metabolizmanı güvenli bir şekilde yükseltmek için hipnotik bir önerme oluyor. Yağ ve kalori yakmak mükemmeldir. Böylece ne zaman yemek yemek için otursan, bilinçaltın otomatik olarak metabolizmanı yükseltiyor.
Metabolizman yükseldikçe ve daha fazla kalori yaktıkça bedenin daha fit olacak ve kasların daha iyi tonlanacak. Daha fazla enerjin olacak ve her zamankinden daha canlı hissedeceksin. Kontrol edebileceğin ve vücudunun kalorileri hızlı bir şekilde yakmasını sağlayabilecek bazı şeyler vardır. Daha fazla kas, su, sağlıklı beslenme alışkanlıkları benimsemek, daha fazla protein, yeşil çay ve benzeri gibi. Bunların hepsi metabolizma hızını arttıran şeyler. Ancak bu yaşam tarzı değişikliklerine bağlı kalman için gerçek değişimin içeriden, zihninden gelmesi gerekiyor. Metabolizman her gün daha da hızlanıyor. Zihnin metabolizmanla uyum içinde çalışıyor. Hızlı bir metabolizman var. Metabolizmanı harekete geçiren sağlıklı yemekleri seçiyorsun. Her zaman kalorileri hızlıca yakıyorsun. Her zaman en sağlıklı yiyecekleri seçiyorsun. Metabolik hızını arttırarak kilo veriyorsun. Kalorileri hızlıca ve efektif bir şekilde yakıyorsun. Bilinçaltın metabolizmanı hızlandırmak için görevi devraldı. Metabolizmanın hızını arttırmak artık senin için daha kolay. Metabolizman doğal olarak hızlanıyor. Kalorileri etkin bir şekilde yakıyorsun. Metabolizma hızını etkilemek için bilinçaltının gücünü kullanıyorsun. Sağlıklı metabolizmanı desteklemek için sağlıklı seçimler yapıyorsun. Yeni bir şey öğrendin artık. Çok, çok önemli bir şey. Öğrendiğin şeyin ne olduğunu bilinçli bir şekilde bilmene bile gerek yok. Beşe kadar sayacağım. Her bir sayıda yavaşça ve güvenli bir şekilde şimdiye ve buraya uyanacaksın. Bir, sakin, huzurlu, güvenli.
İki. Öğrendiğin yeni şeylerin farkındalığı içindesin. Üç. Dört. Belki etrafındaki sesleri biraz daha fark edebilirsin. Beş. Şimdi ve buradasın. Hazır hissettiğinde gözlerini açabilirsin.